1960 Malatya Yeşilyurt doğumluyum. Babam öğretmen olması dolayısıyla Gözene, Böğürtlen köylerinde ilkokulu okudum. En son Mustafa Necati'den mezun oldum. Ortaokul, Sümer Ortaokulu'nda okudum. 1975 yılında Jandarma Astsubay Okulu'na gittim. 2005 yılında emekli oldum. İzmir'e yerleştim. Bir oğlum, bir kızım var. İzmir Torbalı'da hobi amaçlı çiftçilik yapıyorum. Teşekkür ederim.
8 yılında İzmir'den Malatya'ya, Malatya'dan İzmir'e geldim. Bir dönem İzmir Garaj Müdürlüğü yaptıktan sonra kendim otobüs yazıhanesi açtım. Şu anda Ayrancılar'da ikamet etmekteyim. Amcam Hamit Fendoğlu, babam İbrahim Fendoğlu. Allah tüm geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Teşekkür ederiz. Hadi albay.
Ben 1948 yılında Malatya Çiles Mahallesi'nde doğdum. 1966'da Malatya Lisesi'ni bitirdim.
1968'de Hava Harp Okulu'na girdim. 1970'te mezun oldum. Teğmen çıktım, İzmir'e geldim. Uçuşlara başladık, havacıydık. Ondan sonra Kayseri'ye gittim. 12. Hava Ulaştırma Üstünde 8 yıl görev yaptım. Ondan sonra sıkı öğretim zamanı binbaşıyken Malatya'da görev yaptım. RH havalarında. Tekrar İzmir'e geldim 88'de. 96'da Hava Kuvvetleri'ne gittim. 98'de de emekli oldum. İki tane, bir kız bir oğlum var. Eşim öğretmendi, rahmetli oldu. Ondan sonra o Malatya Öğretmen Okulu mezunuydu. Sizin abiniz herhalde Lütfü.
O amcam.
Amcanız öğretmeniydi, onunla kemer altında karşılaşmıştık hanımla.
Evet.
Elini öpmüştük. Öğretmen okulunda öğretmendi.
Evet.
Benim ismim Metin Şireci. Söyledim zannediyorum ben ya.
Söyledim.
Söylediniz de ikinci de söylemediniz. Kayboluyor.
Hayat devam ediyor. Ben herkese tanıştığımıza memnun oldum. Başkanın da yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Hüseyin Bey'e de çok teşekkür ederim. Birbirlerimize yardımcı olmamız gerekiyor. İyi bir şey yani. Toplanmak, iyi günde, kötü günde herkes birbirine yardımcı olması gerekiyor. Değil mi Celal Sen?
Doğru.
Güzel bir şey. Bu şeyler, dernekler, şeyler bunun için kuruluyor.
Evet.
Benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Teşekkürler.
Emekli astsubayım. Çiğil'deki yani İzmir Malatya Dernek kurucusuyum. Şu anda da ikinci başkanıyım. Çiğil'de belediye başkan yardımcılığı yaptım. Meclis üyeliği yaptım. 99'da 4. sıra ANAP'ta milletvekili adaydım. İnşaat yapıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, devam et. Songül Hanım.
Merhaba arkadaşlar, büyüklerim. Öyle diyeyim, bu grupta olmaktan ve bütün hemşehrilerimle olmaktan mutluyum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Malatya'nın yerlisiyiz. Halepçilerin Mehmet Efendi'nin torunuyum. 79'dan beri İzmir'deyim. 87'den beri Gaziemir'deyiz. İki oğlum var. İkisi de sanatçı, müzisyen. Ben naçizane işte böyle gruplarda yazıyorum, çiziyorum. Burada olmaktan tekrar mutluyum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Malatya'daki tüm dostlarımıza da saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Çok konuşamadım.
Evet.
Sağ olun.
İşler konuştuk. İşlerimiz orada. İşler ayrı, siz ayrı. Allah Allah. Biz vekil olarak geldik zaten. Biz vekil olarak geldik. Yeni tanışacağız.
Merhabalar.
Yeni tanışacağız.
Ben Naime Evliyoğlu Erçıktı. Yani babam Evliyoğlu günlerden. 87'de geldim buraya. Geldik daha doğrusu ailece. Sizleri tanımaktan çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum.
Mürvet abla neyiniz oluyor? Mürvet Evliya gibi.
Amca çocukları, babamın amca çocukları.
Ben Muharrem'in amcası olayım. Mürvet'in eşi var ya Muharrem.
He. Doğrudur. Tahir Evliyoğlu var. Benim kardeşim o.
Şey var burada, profesör vardı. Hanımı da.
Evet, annem, ben de kızıyım, ben de Malatyalıyım.
Size es geçtik galiba.
Yok, bize es geçtik.
Ben de
Ha, evet. Yok, şimdi ben lütfen bir selam verin, bir şey söyleyin. Sayfada yayınlayacağız biz bunu. Olsun ya, ben şimdi bilemem. Merhaba,
Ben Şükran Gülşen, emekli öğretmenim Sağlık Meslek Lisesi'nden 95 yılından beri İzmir'de ikamet ediyoruz. Bir oğlumuz, bir kızımız var. Sizlerle görüşmekten, tanışmaktan çok mutlu oldum. İnşallah devamı gelir. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, ben Suat Gülşen, aslen Teyzeliyim.
Şükran Gülşen. Şükran Gülşen.
Teyze İlkokul 1'i Teyze'de okudum. Ondan sonra şehre göçtük.
Mekanı Onu da oğluma verdim
İlkokulu ve ortaokulda Sümer Ortaokulu'nda bitirdim 1963 yılında. Ondan sonra yatılı okul nedeniyle Malatya'dan bir çıktım. Çıkış o çıkış. Arada bir gittim, geldim. Tabii irtibat devam etti. En son Tarsus Sağlık Meslek Lisesi öğretmeni olarak emekli oldum. Eşimle sınıf arkadaşıydık. Ankara Sağlık Eğitim Enstitüsü'nde aynı sınıftaydık.
Yüksekokulda.
Biraz oturduğu sıra uzaktı. Biraz daha yakına gel falan derken artık iyice
Arkadaşlarımız çöp çatanlık yaptılar bize.
Bir oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Dört torunumuz var. Malatya'da anılarım çok.
Malatya'da
Bir de emekli olduktan sonra o yaşadığım eski anıları hep canlandı. Bunları dedim ben kaleme alayım, yazayım. Yazdım. Yazdıklarımı çeşitli yarışmalar açıldı. Onlara gönderdim. Bir baktım dereceler alıyor.
Beğeniliyor. Daha çok yazmaya başladım. Derken kitaplarım çıktı. Ben kitaplarımdan getirdim bazılarını görmek isterseniz diye. 6 tane türkü kitabım var, 2 tane öykü kitabım var. Ve hepsinde de Malatya'yla ilgili anılar, yaşanmışlıklar var. Evet, hepinizle bir arada olmaktan, özellikle Hüseyin Bey'e de bu toplantıyı düzenlediği için, vesile olduğu için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu toplantılarımız devam eder. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsmim Turgut Özmüş. 1951 Malatya doğumluyum. Adaklıyım. 20 yıldan beri İzmir'de yaşıyoruz. Tepecik bölgesinde eşime ait eczanemiz var. Orada ikamet ediyoruz. Başta Hüseyin Bey olmak üzere güzel insanlarla beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim.
Orhan Yılmaz, Malatya Banazı Hacemir ailesindenim. 1969 yılından beri İzmir Torbalı ikamet etmekteyim. Bir kızım var. Toptan gıda işi yapıyordum. Emekli oldum, bıraktım. Şimdi hobi amaçlı çiftçilik yapıyorum. Hepinizi tanıdığıma çok memnun oldum. Hüseyin Bey'e çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin Kazancı. 1960 Malatya doğumluyum. Malatya Barbaros İlkokulu, Atatürk Ortaokulu, Ticaret Lisesi, Malatya Ticaret Lisesi okudum. Daha sonra polis olarak ayrıldık. 30 senedir aşağı yukarı İzmir'deyim. Emekliliğe devam ediyoruz. Emekli olduk, burada yaşamaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar, Hamit Mumcu, Malatya Haçova'lıyım. Konak Belediye Meclis Üyesiyim. Aynı zamanda Konak Kent Konseyi Başkanı ve Ege Kent Konseleri Birliği Başkanıyım. Hepinize canı gönülden selamlar.
Şöyle ben ortaya geleyim de.
Gel kardeş gel.
Biraz muhabbetim olsun ya. Arkadaşlar, ben de 1950 Malatya doğumluyum. Haçovalıyım. İlkokulun üzerindeki Atatürk İlkokulu'nda okudum. Rahmetli Aşık Veysel'i canlı olarak okulun bahçesinde dinledik, izledik. Ondan sonra bir bağlama şeyi hırsım oldu. Bağlama aldım. Şimdi normal sazla çalıyorum ama artık. Birçok şeyde koro yaptım. İş memuriyetinde, Doğanşehir'de yaptım.
Dört yılda o sazcı
Hasan Varol'da yaptım. Hasan Varol Ortaokulu ilk öğrencileri. Ziraat Okulu'na gittim. Ondan sonra ilk memuriyetim Doğanşehir, 5 yıl çalıştım. Orada futbol takımını kurduk. Ziraat Okulu'nda futbol takımını kurduk. Tiyatro yaptık, yönettim. Folklor yaptık, yönettim.
90'lardan emekliye yakın Eskişehir İktisat Fakültesi Açık Öğretim okudum. 94'te emekli oldum. İzmir'e geldim. Büfecilik yaptım 5 yıl. Ondan sonra İzmir'de Tema Vakfı'na girdik. Bu çevreye zarar veren maden şeylerini protesto ettiğimiz için bizim Tema Vakfımızı kapattılar. İşçep diye grubu devam ettirdik. Hala devam ediyoruz. Konak Kent Konseyi Çevre Meclisi, İzmir Büyükşehir Belediyesi Çevre Çalışma Grubu'nu kurduk. Oralarda göreve devam ediyoruz. Çevre eğitimlerine gidiyoruz. Bütün okullara, ana sınıf, üniversite dahil bütün okullara çevre eğitimi veriyoruz. Emekli öğretmenlerimiz var, birçok öğretmenleri var, profesörler var, biyologlar var. Hepsi zevkle geliyor çocukları. Kindar dindar değil de demokrat, özgürlükçü, Atatürkçü öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz. Pandemide kaldık ama bundan sonra devam edeceğiz. Grubu da Erol Bey'in önerisiyle dedim ki madem burada İzmir'de yaşayan Malatyalılar var, İzmir'de yaşayan naif Malatyalılar diye bu grubu kurduk. Sağ olsun arkadaşlar, 15 tane dergi üyesinin telefonları var. Şimdi gelen arkadaşları da kaydettik. Daha da gelecek olanları biliyorum. Bazı arkadaşlarımız oturduğu yerde aradılar. Hepsi gelecek. Bundan sonraki toplantılarımıza katılacaklar. Şimdi sizden isteğim, önerileriniz varsa gelecek süreçte neler yapabiliriz? İster bir kağıda yazın, ister söz alın söyleyin. Bundan sonraki toplantılarımız nasıl olsun, neler yapalım? Düğünlerden haberlerimiz olsun, evet, değil mi? Düğünlerimize katılalım. Ne öneriniz varsa söyleyin, burada not alalım. Teşekkür ediyorum hepinize.